Merhaba, Ruhsal Farkındalık Atlası'nın yeni bir bölümüne, ateşli bir coğrafyaya yapacağımız bir keşfe hoş geldin. Ben Selman. Bu sezonda iç dünyamızın en zorlu patikalarında yürüyoruz. Kaygıdan depresyona, yalnızlıktan tükenmişliğe. Bugün bu patikaların belki de en korkulanı, en çok bastırılanı ama aynı zamanda en güçlü enerjiye sahip olanını konuşacağız. O, geldiğinde her şeyi yakıp yıkabilecek bir orman yangını gibi görünen ama doğru anlaşıldığında bir demirci ocağı gibi bizi şekillendirebilecek bir güçtür. Bugün toplumun bize sürekli kontrol et dediği, kurtul dediği o duyguyu, yani öfkeyi masaya yatıracağız. Ama ona farklı bir gözle bakacağız. Amacımız onu zapt etmek değil, onu anlamak olacak. Konumuz öfke kontrolü değil, öfke yönetimi. Öfke kontrolü. Bu terimi hepimiz duyduk. Sanki öfke zincire vurulması gereken, kafese kapatılması gereken vahşi bir canavarmış gibi bir algı yaratır. Bu algı yüzünden öfkelendiğimizde genellikle iki sağlıksız yoldan birini seçeriz. 1. Patlama. 2. Bastırma. Patlamada öfkeyi filtresiz yıkıcı bir şekilde dışarıya püskürtürüz. Bağırırız, kırıcı sözler söyleriz, kapıları çarparız, hatta fiziksel şiddete başvururuz. Bu hem ilişkilerimize hem de kendimize büyük zararlar verir. Sonrasında genellikle pişmanlık ve suçluluk duyarız. Bastırmada ise öfkenin kötü veya tehlikeli bir duygu olduğuna inandığımız için onu yutarız. Yüzümüze sahte bir gülümseme takınır, sorun değil deriz. Ama o öfke yok olmaz. Bedenimizde birikir. Pasif agresif davranışlara, iğneleyici sözler, surat asma gibi kronik baş ağrılarına, yüksek tansiyona, sindirim sorunlarına ve en nihayetinde depresyona dönüşebilir. Ya da birikir, birikir ve en alakasız, en küçük bir olayda bir volkan gibi patlar. Gördüğün gibi ne patlatmak ne de bastırmak işe yarar. Çünkü her ikisi de öfkenin asıl mesajını duymamızı engeller. İlk sezonda duyguların birer haberci olduğunu konuşmuştuk. Öfke bu habercilerin belki de en önemlisi, en acil kodlu mesajı getirendir. Öfke bir buzdağının sadece görünen kısmıdır. O ateşli, gürültülü yüzeyin altında genellikle daha kırılgan, daha incinmiş başka duygular yatar. Öfke o duyguların koruyucu zırhıdır. Peki öfke buzdağının altında ne vardır? Öfke bize ne anlatmaya çalışır? Öfkenin temel mesajı şudur. Bir şeyler yanlış. Bir değerin veya bir sınırın ihlal edildi. Belki de öfkenin altında korku vardır. Bir çocuğun tehlikede olduğunu düşünen bir ebeveyninin öfkesi aslında derin bir korkudan beslenir.
Belki de altında incinme veya hayal kırıklığı vardır. Çok güvendiğin birinin seni hayal kırıklığına uğrattığında hissettiğin öfke aslında o incinmenin bir ifadesidir. Belki de altında haksızlığa uğramışlık hissi vardır. İşte emeğinin karşılığını alamadığında veya adaletsiz bir duruma tanık olduğunda hissettiğin öfke adalet duygunun bir çığlığıdır. Belki de altında çaresizlik veya güçsüzlük vardır. Kontrol edemediğin bir durum karşısında hissettiğin öfke aslında o çaresizliğe karşı bir isyandır. Belki de altında utanç vardır. Toplum içinde küçük düşürüldüğünü hissettiğinde gelen öfke o utanç duygusunu örtmek için giydiğin bir zırhtır. Gördüğün gibi öfke nadiren tek başına gelir. O genellikle ikincil bir duygudur. Bizim görevimiz öfkeyi bir düşman gibi kontrol etmeye çalışmak yerine bir dedektif gibi onun izini sürüp altındaki asıl mesaja, o birincil, daha kırılgan duyguya ulaşmaktır. İşte buna öfke yönetimi diyoruz. Bu öfkeyi yok etmek değil, onu anlamak ve yapıcı bir enerjiye dönüştürmektir. Peki o ateşli öfke dalgası geldiğinde patlamakla bastırmak arasındaki o sağlıklı bilge yolu nasıl bulabiliriz? İşte sana öfke anında ve sonrasında uygulayabileceğin bazı adımlar. İlk olarak anında uygulanacaklar. Yangını söndürmelisin. Öfke geldiğinde beynimizin mantık merkezi adeta devre dışı kalır ve ilkel tepkisel beynimiz kontrolü ele alır. Bu yüzden ilk amaç hemen tepki vermemek, o mantık merkezinin tekrar devreye girmesi için kendimize zaman kazandırmaktır. İlk olarak dur ve nefes al. Bu en klişe ama en etkili yöntemdir. Bir şey söylemeden veya yapmadan önce dur ve geçen sezonlarda konuştuğumuz o diyafram nefesini hatırla. Özellikle uzun ve yavaşça nefes vermek sinir sistemine sakinleş sinyali gönderir. Ona kadar saymak bu duraklama için harika bir yöntemdir. İkinci olarak mesafe koy. Fiziksel veya zihinsel. Eğer bu mümkünse öfkenin tetiklendiği ortamdan fiziksel olarak uzaklaş. Bu konuyu sakince konuşalım. Bir 15 dakika ara vermeye ihtiyacım var demek bir zayıflık değil, inanılmaz bir duygusal olgunluk göstergesidir. Eğer fiziksel olarak uzaklaşamıyorsan zihinsel olarak uzaklaş. Dikkatini o an etrafındaki 5 tane nesneye odakla. Bu seni o anki duygusal girdaptan çıkarır. Üçüncü adım olarak bedenini hareket ettir. Öfke bedenimizde muazzam bir enerji birikimidir. Bu enerjiyi yapıcı bir şekilde boşaltmak gerekir. Hızlı bir yürüyüşe çıkmak, yastık yumruklamak, spor yapmak veya sadece bulunduğun yerde zıplamak. Bu enerji bedenden çıkmadıkça zihin sakinleşemez.
Sonrasında uygulanacaklar. Yangının nedenini anlamaya çalışacağız. Fizyolojik olarak sakinleştikten sonra, yani o ilk alev dalgası geçtikten sonra dedektif şapkamızı takma zamanı gelmiştir. İlk olarak buzdağının altına bak. Kendine şu soruları sor. Bu öfkenin altında aslında ne hissediyorum? İncinmiş mi? Korkmuş mu? Hayal kırıklığına uğramış mı? Utanmış mı? Bu asıl duyguyu isimlendirmek öfkenin gücünü azaltır. İkinci olarak tetikleyicini ve sınırını tanı. Beni tam olarak ne öfkelendirdi? Hangi söz? Hangi davranış? Ve en önemlisi bu olayda hangi beklentim karşılanmadı? Hangi sınırım aşıldı? Hangi değerim hiçe sayıldı? Bu sorular sorunun ne olduğunu netleştirir. Üçüncü olarak ihtiyacını belirle. Öfkenin mesajını anladıktan sonra sorulacak soru şudur. Peki şu an neye ihtiyacım var? Belki de ihtiyacın olan şey anlaşılmaktır. Belki de bir özür duymaktır. Belki de bir sınırının net bir şekilde ifade edilmesidir. Belki de sadece biraz yalnız kalmaktır. Dördüncü adım, ben diliyle iletişim kur. İhtiyacını belirledikten sonra bunu karşı tarafa iletmen gerekebilir. Ama bunu suçlayıcı bir dil, yani sen dili ile, sen hep böylesin, sen beni hiç dinlemiyorsun ile değil, yapıcı bir ben dili ile yapmak çok önemlidir. Ben dili formülü şöyledir. Davranış olduğunda ben şu duyguyu hissediyorum. Çünkü neden ihtiyaç. Örnek verelim. Eve geç geleceğini haber vermediğinde bu bir davranış. Ben endişeleniyorum ve önemsenmediğimi hissediyorum. Bu bir duygu. Çünkü güvende olduğunu bilmeye ve planlarımızın değerli olduğunu hissetmeye ihtiyacım var. Bu da ihtiyaç. Gördüğün gibi bu bir saldırı değil. Kendi duygunu ve ihtiyacını sahiplenerek yapılan bir açıklamadır. Karşı tarafın savunmaya geçme olasılığını azaltır ve gerçek bir diyaloğun kapısını aralar. Öfke doğru yönetildiğinde inanılmaz bir değişim ve gelişim aracıdır. Bize ilişkilerimizde nelerin yolunda gitmediğini gösteren bir pusuladır. Bize kendi sınırlarımızı çizme ve kendimize saygı duyma gücü veren bir yakıttır. Bize dünyadaki haksızlıklara karşı savaşma cesareti veren bir ateştir. Amacımız o ateşi söndürmek değil. Amacımız o ateşi bir orman yangını gibi her şeyi yok etmek için değil, bir demirci ocağı gibi daha güçlü ilişkiler ve daha sağlam bir benlik inşa etmek için kullanmayı öğrenmektir. Evet, bugün o en korkulan duygumuzla, öfkeyle barışmak için bir adım attık. Onun bir canavar değil, altında en önemli mesajlar saklayan bir haberci olduğunu gördük. Ve o mesajı duyup enerjisini yapıcı bir güce dönüştürmenin yollarını keşfettik. Ve böylece ikinci sezonumuzun da sonuna yaklaşıyoruz. Gelecek bölümde bu sezon boyunca çıktığımız bu zorlu ama aydınlatıcı yolculuğu özetleyeceğiz. Kaygı, depresyon, stres, travma, yas gibi zorlu patikalarda öğrendiklerimizi bir araya getirecek ve bu bilgileri hayatımızda kalıcı iyilik hali yaratmak için nasıl kullanacağımızı konuşacağız.
Sezon finalimizde terapiye gitmek, ne zaman ve neden profesyonel destek almalıyız sorusuna odaklanarak tüm bu yolculuğu profesyonel bir çerçeveye oturtacağız. O zamana kadar öfke dalgası geldiğinde durup o buzdağının altına bakmaya çalış. O ateşin sana ne anlatmaya çalıştığını merak et. Kendine ve içindeki o eşsiz coğrafyaya iyi bak, hoşça kal.